O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Denize iki yüz elli metre mesafede tam müstakil üç yüz metrekare arsa içinde yüzme havuzlu dört artı bir akıllı sistem villa tanıtmaya geldim sizlere. Fiyatım dokuz buçuk milyon lira arkadaşlar. Eğer bu bütçelere yakınsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Çünkü çoğu kişi, herkes böyle denize yürüme mesafesinde ev istiyor. Ana yol Figen'in arka tarafında kaldı arkadaşlar. Herhangi bir trafiğe maruz değilsiniz. Direkt evinizden çıkıp sağ taraftan yürüyerekten böyle komple Ulaş Kafe'nin olduğu yere iniyorsunuz. Evet, sıcaklık elli derece herhalde şu an. Ben zaten e, erimeye başladım. Ama sizler için güzel geldik, çekim yapıyoruz. Sizlerden ricam arkadaşlar, drone görüntülerinden sonra lütfen gelip de böyle evin yerine ulaşıp sağdaki soldaki insanları rahatsız edip telefon almayın. Sözüm meclisten dışarı, gene başımıza geliyor, gene geliyor arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz. Ee, maalesef e, yüzde bir, yüzde bir. Hepinize saygım sonsuz. Kimse de asla öyle e, karalamıyorum ama gene e, birileri çıktı, geldi, evi aldı, gidiyorlar arkadaşlar. Lütfen yapmayın böyle. E, konumuza dönelim. Bu, bu dünyanın öbür tarafı da var. <laughs> Vallahi ahirette yapışırım, yüzde ikiye alırım sizden. <laughs> Evet. Evimiz üç yüz metrekare arkadaşlar. Yüzme havuzumuz var. Şöyle bir bahçeye dönelim. Evimiz yeni bitti. Ee, birazcık tabii ki böyle inşaat pislikleri maalesef var. E, ortalıkta böyle karsambalar mevcut. Artık onları dikkate almayın. Alan zaten böyle güzel şey yapacak. İlk alanda lütfen bunları değiştirsin. Yani böyle dokuz buçuk milyonluk bir villaya e, daha güzel böyle bir çit yapabilirsiniz. Evet, burada böyle güzel bir yüzme havuzumuz var arkadaşlar. üç yüz metrekare arsa içinde böyle bir eve gayet ideal büyüklükte dörde yedi. Gayet güzel. Öyle ufak bir havuz değil. Şöyle bahçemizi bu taraftan dönelim Figenciğim. Oradan da ana kapıdan girelim. Şöyle bir bahçe turu. Isı ses yalıtımlı, mantolamalı, iskanı alınmış. Hiçbir problemi yok arkadaşlar. Otopark alanımız da mevcut. Aman tanrım ya, bu, bu yaz bitsin ya. Vallahi ben bu yazdan artık eh, yaz beni çok yordu bu. Resmen yıprandım yani böyle. <laughs> Buyur, buyur.
Dünya haritası. Ayrı mutfak. Bu arada hemen pardon Figen'im. Şuradan şöyle gösteriyoruz. Eve girdiğimizde hemen eve giriş. Evden çıkış dediğinizde bakın basıyorsunuz. Bütün panjurlar şuradan gösterebilirsin Figen'cim. Şöyle. Bütün evin pencereleri tamamen iniyor. Eve girişe bastık. Tekrardan sistem komple bütün panjurları açıyor, elektrikleri açıyor. Alarmınızı, kameralarınızı, herhangi bir program ilave etmek isterseniz bunları yapabiliyorsunuz. Evet. Spider-Man geçti değil mi yanından? Evet. Mutfağımız çok güzel. Geniş, büyük bir mutfak. Ayrı bir mutfak arkadaşlar. Önünde ufak bir balkonumuz mevcut. Çimstone'dan yapılmış e, işçilik kalite gerçekten güzel. Mutfağı ben çok beğendim. Herhalde ankastre hediye. Ankastre, fırın, davlumbaz, işte set üstü bunlar burada mevcut. Orası ne? Orada da panjur, panjur yerinden çıkmış orada oluyor bazen. Bunlar garantili olduğu için arkadaşlar sürekli bunları değiştire şey yapıyoruz. İnşaat firması teslim ederken bunların hepsini nokta atışı size teslim ediyor. Aşağıda güzel böyle bir V C'miz var. Olmazsa olmazımız. Salonumuz ayrı. Hep villalar. Yukarıda çok güzel de bu arada denize yakın olmamıza rağmen yukarıdaki terastaki yatak odası benim favorim. Ebeveyn banyolu ve çift teraslı harika deniz manzarası da var. Önü de sol taraf hiçbir şekilde kapanmıyor. Burada da ayrı bir salonumuz mevcut arkadaşlar. Gayet ideal olmuş. Ayrı mutfaklı bir ev arıyorsanız, hatta bakın salondan, evet yani buradan salondan direkt denizi ayakta çok rahat görebiliyorum. Klima sistemlerimiz vesaire her şey takılı. Bu tarz ev istiyorsanız fiyatlar böyle, hatta bana göre derseniz e, piyasa şartlarına göre de bilmiyorum, dokuz buçuk milyon bu ev sıfır bir ev için bana e, düşük geldi. Tabii dokuz buçuk milyon az bir rakam değil ama e, diğer tecrübelerimize dayanaraktan bu tarzda evlere böyle sahil kenarına yakın yerler hep on ve üzeri on iki, on dört, on altı, yirmi milyona kadar çıkıyor arkadaşlar. Yatak odalarımın hepsi gerçekten abartmıyorum. Geldiğinizde de görürsünüz eğer bu evle ilgilenirseniz. Güzel, geniş, ferah yatak odaları. Hatta yani çoğu şurası on beş metrekare bir yatak odası ve harika bir balkonu var burada. Şöyle gösterelim.
Yol cepheye bakıyor. Dağ ve şehir manzaralı. Hemen buradan ana yola çıktığınızda zaten orada dolmuş otobüs, minibüs, taksi vesaire her şey, ulaşıma çok yakınsınız. Burada ortak bir Hilton modern lavabolu güzel bir banyomuz mevcut. Güzel değil mi Figen? Burası da deniz tarafına bakan yatak odam. Kat kaloriferi sistemleri bu arada çekili. Fransız balkon sürgülü her iki tarafta da var. Aynı zamanda buradan balkona da çıkış var. Bu yatak odam arkadaşlar on iki metrekare. Yan tarafta gene aynı on bir buçuk metrekare. Yukarıdaki çok daha büyük. Birazdan göreceksiniz. bir, iki, üç tane yatak odam birinci katta. Burada da hemen gene bir misafir yatak odası. Artık ne derseniz, nasıl kullanırsanız. Burası da çok ideal büyüklükte. Gene on bir buçuk metrekare arkadaşlar. Oradan da böyle bir balkonumuza çıkışımız mevcut. Antrasit renk e, P V C kullanılmış. Merdivenlerimiz de güzel geniş. Oh, vallahi o kadar güzel esiyor ki. Püfür püfür, evet. Buradan deniz manzarası. Figen'in şu anda gösterdiği yer kesinlikle hiçbir şekilde kapanmıyor. Şu aracın geçtiği alanı gösterebilir misin Figen'cim? Şu bölgeyi. Evet bak bu, bu bölge arkadaşlar kesinlikle park, terk alanı belediyenin. Orada inşaat e, için herhangi bir arazi, arsa vesaire yok. Burası ebeveyn banyolu. Gene on beş metrekare banyo ile beraber güzel bir duşakabinimiz var duvardan duvara. Burası çok şık. Çatımız sandviç panel. Sandviç paneller arkadaşlar böyle yazlık yerlerde aslında e, daha iyi. Isıyı daha çok böyle vermiyor e, odalara. O açıdan sandviç paneli ben beğeniyorum. Shingle'dan çok çok daha iyi. Bizim örneğin evimizin e, kiremit, e, en üstteki böyle yatak odamız var bizim de. İnanılmaz bir sıcak oluyor. Evet, devasa bir balkon var. Tam on sekiz metrekare kocaman büyük bir balkonumuz var arkadaşlar. Çok güzel. Hatta daha fazla yirmi küsür vardır burası. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi çift cephe şeyimiz var. E, balkonumuz var. Burası da aynı.
Buradan özellikle şu sol taraftaki manzara benim çok hoşuma gitti. Şu manzara müthiş. Bütün sahiller, önümüzde tam üç tane harika bir plaja çıkışınız var arkadaşlar. Örneğin yiyip içip eğlenmek istiyorsanız hani arkadaşlarımızla gireriz, komşularla çay, kahve, işte tavlaydı, okeydi vesaire derseniz aşağıda Ulaş Kafe var. Drone görüntüsünde zaten orayı aldım. Çok güzel bir kafe, aile işletmesi arkadaşlarımızın. Orayı değerlendirebilirsiniz. Az daha ileriye giderseniz hemen devasa bir kum plaj var Gül, Gülkent'in. Az ilerisinde de engelsiz plajı var. Ve bu sahil şeridinde de müthiş bir yürüme parkuru var arkadaşlar. Buradan şöyle gel Figen. Tamamen bizim hatta Figen'le yürüyüş parkurumuz aynı zamanda. Kışın beni bu deli gibi yürütüyor. <laughs> on üç on beş kilometre yürütüyor böyle. Evet. Buradan böyle devam ediyorsunuz. Koyu komple dönüp böyle ta uca Palamut koyuna kadar yürüyüş parkuru var. Yani gidin gelin temiz bir on kilometreyi geçiyor arkadaşlar. Harika bir parkur. Güzel belediyenin böyle bankları var. Orada oturur dinlenirsiniz. Çay, kahve, kafeteryalar, işte restoranlar, fast foodlar falan her şey var. Güzel bir yer. Akbük, Akbük çok güzel. <laughs> Aynen, rakı şiş kebap çok güzel. Gene gelin. Evet arkadaşlar, dokuz buçuk milyon T L dört artı bir akıllı ev. Sıfır, yeni bitmiş. Ufak tefek inşaat pislikleri tabii ki mevcut. Eksikleri olabilir ama firma size teslim ederken bunu tamamen iyi bir şekilde yapıp temizliğini yaptırıp teslim ettiriyor arkadaşlar. Havuzunuzu da hatta açıyorlar. Aktif bir şekilde teslim ediliyor. Güzel bir pazarlık payımız var. Onun sözünü aldım arkadaşlar. Dediğim gibi dokuz buçuk milyon lira. Denize iki yüz elli üç yüz metre maksimum, yani yürüme mesafesi hemen hemen bir üç dakika sürmüyor bile. Ana yola çok yakınsınız. Bütün servis falan her şey ayaklarınızın altında. Az aşağıda direkt Carrefour'du, işte Şok'tu, Bim'di vesaire hemen orada var. Akbük'ün tam iç merkezine girmenize gerek yok. Sol tarafımızda da e, Saplağ'da mevki, işte Maxeria Otel'in olduğu yerdeki çarşamba ya da perşembe olması lazımdı. Oranın köylü pazarı kuruluyor. Oraya da çok yakınsınız. Bu arada da arkamızdaki işte o dağlık bölgelerde yapılan yerler, o dediğim hep Şampiyonlar Ligi, işte karşısı hemen Yakamoz, onun üstü panorama evleri, ileride benim favorim Turkuaz villaları, onun altında işte bir sürü yeni yeni Skyline örneğin sol tarafta yapılıyor. Burası üç beş sene sonra gerçekten Bodrum, Yalıkavak gibi bir yer olacak böyle. Ee, inanın oralardan ev alamayacağız. Buralardan da ev alamayacağız o derece. Aldınız aldınız arkadaşlar.
Yalıkavak'tan. Gerçekten.
Evet, Figen öyle diyor. Bakın Bodrum Yalıkavak'tan daha güzel diyor ki gerçekten de öyle.
Rezalet.
Bir trafik problemimiz yok. Ee, sahillerimiz ücretsiz, şezlonglarımız ücretsiz. Ee, öyle deli gibi çılgın gece hayatı burada yok. Onu arıyorsanız burası size göre değil. Arabanızı atlayacaksınız.
Lahmacun yedi yüz elli lira değil bu arada. <laughs> Lahmacun kaç?
<laughs> dört yüz elli. dört yüz elli idi Bodrum'da, evet.
dört yüz elli pardon. Lahmacun kaç lira Erkan'cığım?
dört yüz elli lira Bodrum'da.
Burada kaç lira?
Burada altmış lira.
Süper.
Evet. Bol soğanlı. <laughs> Hemen buralarda çok güzel işte şeylerimiz var. Var da var. Akbük gerçekten cennet. Ee, dediğim gibi e, buranın geleceği, geleceği gerçekten çok çok parlak. Daha da ilerliyor. Önümüzdeki yıl inşallah e, Eral arkadaşımın yapacağı bir proje var. Onun altına da İş Bankası ile anlaştı. Oraya da banka geliyor arkadaşlar. Akbük'ümüze inşallah oraya da bir banka yapılacak. Anlaşması bildiğim kadarıyla yapıldı. Acaba gizli miydi? Keşke söylemese miydim ya?
Açık ettik.
Evet ya. Neyse bakalım, nazar değmesin. kırk bir kere maşallah Eral. Evet. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Akbük'ten, e, cehennemden <laughs> selamlar, saygılar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakın. Alın teri bunlar. <laughs> Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyoruz.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. yirmi bir yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız, lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.